Evet arkadaşlar, bu iki yamuk benzerse, benzer kuralları gereğince kenarlar bakın on iki, on iki, on iki, yirmi dört ise uzun kenar diğer kenarların iki katı ise burada da uzun kenar diğer kenarların iki katı olacak. üç, üç, üç ise burası da altı olacaktır. Bu büyük yamuğun çevresi on iki, yirmi dört, otuz altı, yirmi dört daha altmış birimdir. Küçük yamuğun çevresi üç, altı, dokuz, altı daha on beş birimdir. Yani <clears throat> söylenen soru şu. Büyük yamuğun üstünde bir küçük şu küçük yamuk var. Bu L noktası etrafında dönüyor. Daha sonra yani dönme hareketi yaparak bunun çevresine tam bir tur atıyor. Çevresine tam bir tur atması, bunun çevresi D C B A'nın çevresine kadar altmış birim. Peki her attığı turda kendi çevresi kadar döndüğü için, on beş birim döndüğü için bir kere kendi etrafında dört tur atmış olur. Kendi etrafında dört tur attığı zaman tam çevresini dolaşmış olur. Fakat bakın şu dönüşlerde ne yapacak? Bu dönüşlerde şuradan şuraya kadar bir dönüş yapacak. Burada da buradan buraya kadar bir dönüş. Burada ise buradan buraya kadar. Burada ise buradan buraya kadar dönüş. Bakalım kaç derece? Burası alfa. Burası teta. Burası beta. Burası da gamma olsun. Burada üç yüz altmış eksi alfalık bir dönüş yapacak. Burada üç yüz altmış eksi tetalık bir dönüş yapacak. Burada üç yüz altmış eksi gammalık. Burada da üç yüz altmış eksi betalık bir dönüş yapacak. Topladığım zaman dört tane üç yüz altmış eksi alfa artı teta artı beta artı gammadır. Alfa artı teta artı beta artı gamma da üç yüz altmıştır. Yani esasında üç tane üç yüz altmış derecelik bir dönüş daha yapacaktır. O zaman üç tane tur, üç tane üç yüz altmış derecelik dönüş daha yapacaktır. Yani üç tane dönüşte dört tane zaten tam bir dönüş yapacak. Kendi etrafında üç tane de şu köşelerden dolayı bir dönüş yapacak. üç turda öyle atacak. Toplam A B C D'nin çevresine de dönüş hareketi yaparken kendi etrafında yedi turluk bir dönüş yapmış olacaktır. Cevabımız da E şıkkıdır.